Selamlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili takipçilerim. Bugün çok güzel bir pirinç pilavı yapacağım. Ee, yapıyorum hatta şu anda başladım bile. Ee, bir buçuk yemek kaşığı kocaman bir tereyağımı sahanıma aldım. Büyük sahanıma aldım arkadaşlar. Ee, bugün barbunyalı, haşlanmış barbunya kullanacağım bir bardak. Ee, iki yüz üç yüz gram da mantar kullanacağım ve üç su bardağından güzel bir pirinç pilavı yapacağım. Bol tereyağlı böyle. Evet. Bir buçuk yemek kaşığı tereyağı güzel kızdırdıktan sonra üç yüz gram mantarım vardı, onu attım arkadaşlar. Ve bol tereyağlı, mantarlı bir su bardağı da haşlanmış barbunya kullanacağım arkadaşlar. üç su bardağı pirinç, güzel baldo pirincimi kullanacağım. beş su bardağı da e, sıcak su kullanacağım arkadaşlar. üç su bardağı pirincimi de ilave ediyorum ve yavaş yavaş böyle pişirmeye başlıyorum. Bir su bardağı da barbunyamı atıyorum. Haşlanmış barbunya ve yavaş yavaş böyle pişirmeye başlıyorum. Ki şu anda başladım. Mis gibi oluyor tereyağlı olunca. Evet, beş bardak da su kullanacağım arkadaşlar. beş bardak sıcak su ve bir yemek kaşığı tuz atıyorum şimdi. Evet, bu kadar da bir tuz kullanıyorum. Tam bir yemek kaşığı kullanmadım arkadaşlar. Evet. beş bardak su demiştim. dördüncü bardağı atıyorum arkadaşlar. dört su bardağı sıcak su ve bu da beşinci bardağım. Ve tam kıvamında oluyor ve tane tane oluyor arkadaşlar. Sıcak su. Yavaş yavaş pilavım oldu sevgili dostlarım ve şu anda üzerini e, kapatacağım ve ocağın da altını kapattıktan sonra, tencerenin kapağını kapattıktan sonra demlenmeye bırakacağım ve bir beş on dakika demlendikten sonra e, size bir sunum yapmak istiyorum. Evet, bugün bol tereyağlı, mantarlı güzel bir pirinç pilavı yaptım ve haşlanmış da bir su bardağı da e, barbunya kullandım arkadaşlar. İşte böyle sonuç bundan itibaren. Siz de Ramazan Sözer'le Özel Tatlar'da kalmaya devam edin. Görüşmek üzere, hoşça kalın.